أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti, hediyesi, büşrası, iyiye dair, güzele dair, hayra dair her şey ebeden ebeda hepinizin üzerine olsun. Hani geçen gece tevbeden bahsetmiştik ya, Allahu Teala'nın affından, Allahu Teala, Allahu Teala'nın merhametinden, affediciliğinden, rahmetinin enginliğinden ve ondan ümidi kesmemenin lazım geldiğinden konuşmuştuk ya hani. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlardı ki, ümidin peygamberi, Men kâne âhirü kelâmihi la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah Muhammedun Resulullah imanı üzere yaşayıp bu iman üzere ölürse, öleceğini bilmediği halde hayatının son kısmında da olur. Öleceğini bildiği zaman, öleceğini Öğrenip de iman ederse bu iman iman değil, bu iman sayılmıyor. Zira bu iman iman sayılmış olsaydı Kızıldeniz'in dibinde boğulup helak olan Firavun da Müslümanlardan sayılırdı, Müslümanlardan kabul edilirdi. Ne demişti o? Tam öleceğini anladı, gözünün önünden perdeler kaldırıldı. Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Ama ona ne denildi? Hayır, sen Musa'nın Rabbine değil, sen gözünle gördüğüne iman ettin. Ve gözünle gördüğüne iman, iman değil denildi. Ve helak olup gitti. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah imanı üzere yaşayıp bu iman ile ölen herkesin cennete gireceğini müjdeliyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ümidin peygamberi. İki gözümün nuru böyle müjdeliyor. Sahabe-i kiramdan Ebu Zer Gıfari Hazretleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözünü duydu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki, Ya Resulallah, kişi zina etse de Allah onu affedip de cennetine alacak mı? Ebu Zer ki radıyallahu anh, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Güneş senin kadar hayırlı bir adamın üzerine daha doğmadı diyor. Bu Ebu Zer radıyallahu anh, Ya Resulallah, zina eden insan da affedilip cennete girecek mi? Allah Resulü aleyhisselatü vesselam, evet Ebu Zer, sağlam bir tevbe, nasuh tevbesi, tevbe edip de tevbesinden dönmezse, o hataya bir daha, o hatada ısrar etmezse, o kusurda, günahta ısrar etmezse Allahu Teala affeder. Ebu Zer döndü. Ya Resulallah, hırsızlık etse de Allah onu affedip cennetine alır mı? Ebu Zer evet dedi. Hırsızlık etse de Allahu Teala onu affeder. Şunu yapsa da Allah affeder mi? Şunu yapsa da Allah affeder mi? Saydı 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 Ebu Zer Hazretleri Allah'ın Nebisi aleyhissalatü vesselam Ebu Zer evet dedi. Allahu Teala diledikten sonra diledikten sonra affeder dedi. Sonra sonra şu müthiş müjdeyi verdi. Şu müthiş söz. Ve insarat ve in zana ragna enfi Ebi Zer. Ebu Zer, sen istemesen de, senin hoşuna gitmese de Allah mutlaka tevbe edenin tevbesini mutlaka kabul eder buyurdular. Aleyhisselatü vesselam, ümidin peygamberi, ümit veriyordu. Bazen Allah Resulü aleyhisselatü vesselam mahşer meydanından böyle pencereler açardı ashabına. Onlardan bir tanesi buyuruyorlar ki mahşer meydanına, meydanına hesaba bir adam getirildi. Hesaba çekildi, günahları sevaplarından ağır bastı ve o adamın cehennemlik olduğuna hükmedilip cehenneme gönderildi. Adam cehenneme doğru götürülüyordu. İki tarafında meleklerle, ama garip bir hal vardı ki adam sürekli arkasına bakıyordu. Cehenneme giderken sürekli arkasına bakıyordu. Böyle sakin sakin gidiyor ve sürekli arkasına bakıyor. Sanki bir şey bekliyordu. Sanki bir şey bekliyor. Allahu Teala buyurdu ki ona, sen sürekli arkana bakıyorsun. Niye bakıyorsun? Kimi bekliyorsun? Birisi mi gelecek? O adam dedi ki, Ya Rabbi dedi, ben hayatım boyunca senin rahmetini ümit ettim. Senin mağfiretini ümit ettim. Biliyordum ki senin rahmetin, merhametin o kadar geniş ki beni de bu dairenin içine, senin rahmet dairenin içine kapsayacağını zannediyordum. Bu zanla yaşadım, bu ümitle yaşadım. Şimdi diyor cehenneme giderken senin rahmetin ne zaman gelip beni kuşatacak, ona bakıyorum, onu bekliyorum diyor. Demek ki sen benim merhametimden ümit ettin, öyle mi? Bırakın öyleyse, bırakın bu adamı, yakmayın. Cennete götürün bu adamı, cennete götürün, affettim bu adamı buyurdular, buyurdu.
Bir adam daha vardı, cehenneme atılmış. Böyle cehennem kıvranıyor diyor. Hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu manzarayı ifade ederken cehennem kıvranıyor diyor. Allahu Teala sordu cehenneme, cehennem neyin var senin kıvranıyorsun dedi diyor. Cehennemi kıvrandıran adam. Bir adam var diyor ya Rab, bir adam var, bir köşeye çekildi, büzüldü, büzüştü. Benden el eman diliyor diyor. Adam cehennemden beni yakma diye el aman diliyormuş. El eman beni yakma. Ya Rabbi bundan dolayı kıvranıyorum dedi. Cehennem. Allahu Teala bırakın okulu madem, bırakın okulu yakmayın dedi. Ve okul da cehennemden çıkarılıp cennete gönderildi. Mümine ümitsizlik yakışmaz dostlar. Gücümüz yettiğince, elimizden ne geliyorsa, ne gelebiliyorsa Allah'a yönelmenin yollarına bakalım. Elimizden geldiği kadar. Dilimiz döndüğünce zikirle meşgul olalım. Gücümüz yettiğince ona kullukla meşgul olalım. Bu şu demek değil, dünyadan eli eteği çekelim, sadece Allah'a yönelelim, sadece ibadet edelim, sadece namaz kılalım, sadece secdede duralım, sadece oruç tutalım. Elbette ki bu da değil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ortaya bir terazi koydu dostlar. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, hemen ölüverecekmiş gibi, belki yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın buyuruyor. Allah Resulü'nün bu hadisi bir terazidir dostlar. Bu teraziyi bizler ayarlayacağız. Bu teraziyi siz ayarlayacaksınız. Nerede? İçinizde, nerede? Vicdanınızda. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışacağız. Biz sürekli şunu söylüyoruz. Müslümanın zengin olması lazım. Dünyadan el etek çekmek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün bir kadın geldi. Ya Resulallah, benim eşim dedi kendisini bir odaya kapattı dedi. Sürekli ibadetle uğraşıyor, çalışmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Bizim ihtiyaçlarımızı gidermiyor dedi. Nafakamızı kazanmaya çalışmıyor dedi. Kapattı bir odaya kendisini, sürekli ibadetle uğraşıyor, sürekli ibadetle uğraşıyor dedi.
Çağırın o adamı dedi. Çağırdılar, böyle yapamazsın dedi o adama. Ailen var, çocukların var. Onların rızıklarını, onların nafakalarını kazanmak senin görevin. Evet, ibadet de yapılacak. Oruç mu? Evet, oruç da tutulacak. Namaz mı? Evet, namaz da kılınacak. Zikir, evet, zikir de yapılacak. Ama neticede dünyaya geldiysek bu dünyayı yaşamak da bizim görevimiz. Dolayısıyla teraziyi ayar, iyi ayarlayabilmemiz lazım. Ama dünyayı, dünyayı kazanırken de, dünyada bir şeyler kazanırken de ahireti hepten, ahireti hepten unutmak değil. Biraz önce Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam teraziyi önümüze koydu değil mi? Bu teraziyi de tartacağız. Vicdanımızda tartacağız. Hem dünya için hem ahiret için. Eğer ki zaman, Allahu Teala'nın bize verdiği şu zaman, eğer ki yerli yerince kullanılırsa insan dünyasını da rahatlıkla kazanabilir, ahiretini de rahatlıkla kazanabilir. Peki biz nerede kaybediyoruz? Hem dünyayı kazanmakta kaybediyoruz, hem ahireti kazanmakta kaybediyorsak şayet niye, niye böyle oluyor? Çünkü israf. Allahu Teala'nın bize verdiği zaman nimetini israf ettiğimizden dolayı. Dolayısıyla dostlar, ezan vakti de geldi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın biraz önce ifade ettiğim gibi önümüze koyduğu bu terazide hem dünyamızı hem de ahiretimizi kazanmanın dengesini bizler sağlayacağız. Nasıl sağlarız? Allahu Teala aynı zamanda Allahu Teala aynı zamanda bize akıl verdi değil mi akıl? İnsanoğlunun en büyük şerefi budur, akıl. En büyük nimeti budur, akıl. Bu akılla hareket edip hem dünyayı kazanmaya hem de ahireti kazanmaya bakacağız. Eğer ki hani zengin, şunu söylüyoruz biz, Müslümanın zengin olması lazım. Her Müslümanın zengin olması lazım. Çünkü zengin olursan ezilmezsin. Bugün Müslümanları eziyorlar mı dünya üzerinde? Eziyorlar. Sebep ne? Filistin, Filistin'de bugün kardeşlerimizi eziyorlar. Sebep ne? Fakir, fakirlik, yokluk. Filistin'deki kardeşlerimizin elinde, sözde İsraillerin elinde olan silahlar olmuş olsa, para olmuş olsa, imkan olmuş olsa bizim Filistinli kardeşlerimizi kim ezebilir?
Kimin gücü yeter? Veya Afrika'da insanlar var, Müslüman kardeşlerimiz var sömürge altında. Her gelen kafasına vuruyor adamı. Her gelen kafasına vuruyor benim kardeşimin. Müslüman olsun olmasın. Sebep de fakirlik. Zamanında almışlar elinden, fakirleştirmişler, binmişler tepesine. Öyle mi? Hiçbir şey yapamıyor. Eline, elini ayağını da arkasından bağlamışlar. Hiçbir şey yapamıyor. Dostlar, Müslümanın zengin olması lazım. Ama zengin olmaya çalışırken de ahireti unutmamak lazım. Bu teraziyi iyi hesaplamak, iyi ayarlamak lazım. Evet. Allahu Teala bizlere bu şuuru ihsan etsin. Geceniz mübarek olsun. Allah rızası için El Fatiha.